Herkese selam arkadaşlar. Yine bomba gibi bir videoyla karşınızdayız. Biz şu an nereye gidiyoruz? Tabii ki de alışverişe. Haydi şimdi gidelim.
Ne? Çekemiyor. Sıcak mı şuraya? Ne yapıyor bu? Ay.
Evet arkadaşlar, hava sıcaklığı şu an otuz beş derece. Bu Almanya'nın sıcağı da sıcak oluyor. Çok değişik bir sıcak yani. Türkiye'nin sıcağına benzemiyor. Çok kavruk bir sıcak yani. Evet, şuradan bir sol yapalım. Buradan da bir dimdirek gidelim. Tavanı örteyim, akşam sıcak gelmesin. Evet, biraz etrafı çekeyim. Burası bizim küçük kasabamız. Yozgat Boğazlayan kadar olmasa da. Boğazlayan kadar var mı ya? Yok lan.
Değil mi?
Tabi bu arada biz nereliyik? Yozgatlıyık. Allah'ın adamıyık.
Nasıl? Konuşmanın zaten sen belli olur. Senden belli olmaz da ben, benden belli olur.
Benim konuşmamdan yok lan, nereden? Benim konuşmamdan anlamıyorlar lan. Benim konuşmamdan diyor ki sen Kürt müsün diyor.
Suriyelilere benzetiyorlar.
Kimi?
Seni?
Beni Suriyelilere mi benzetiyorlar?
Hı,
Evet. Sinyalimizi verelim. Alışveriş merkezine gidince tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Görüşürüz Allah.
Kendinize iyi bakın. Kadasını aldıklarım. Hadi görüşürüz on dakika sonra. Tekrar selam arkadaşlar. Alışverişimize geldik. Karpuz var mı karpuz? Ha? Karpuz? Bu mu? Bu niye bu kadar büyük ya? Ne bu karpuz niye bu kadar büyük?
Abi tanesi üç euro. Al şuradan alsana.
Tanesi kaç lira?
üç euro.
üç euro mu? Hadi canım.
Çekirdek şu altlarına çeksene.
Çekirdeksiz mi oluyor bu?
Hı. Bak bakalım.
Aşkım. Hı. Evet, karpuzun iyisi nasıl belli olur biliyor musunuz arkadaşlar?
Şöyle, şöyle.
Bak şimdi. Buna vuruyorsun böyle. Tokatlıyorsunuz. Pat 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 ses geldiği zaman bu iyidir. Ah. Bu iyi.
Bak şöyle yarma.
Tamam mı? Dur bir tane daha alayım ya. Bir de şunu alayım. Bu yumuşamış.
Karpuzumuzu aldık. Turşulu salatalık. Kalmayan ne?
Domates, domates kalmamış mı?
Domates mi? Bunlar ne?
Ya kalmamış. Şu kilo işi alacaktım.
Ha, kilo işi alacaktım.
Onun bir kilosu bak bir doksan dokuz, bunun bir kilosu bir on dokuz.
Hazır alışverişe gelmişken biraz da etrafı çekeyim. Ne aldın? Patates mi?
Ne
Sarı patates mi?
Kes bakalım.
He?
Kesin patates.
Kızartmalık sarı patates mi? Biz köydeyken bağırırlardı. Kamyondan gelirlerdi. Kızartmalık sarı patates geldi, kızartmalık diye.
Patates, Türkiye'nin patatesi biliyor musun? Getirmiyor, getirince yiyordum. Nasıl daha gitti? Arabadan gittim yine getiriyorum ha.
Bir tane bana bunlardan lazım değil mi?
Burası da araba için malzemeler. Cam silecekleri.
Alayım da.
Hemen kokusunu aldın ucuzluğuna.
Hı.
He. Hemen kokusunu alıyorsun valla.
Alayım bir çikolata altmış ama istediklerini alayım ki.
Nerede ucuzluk var hemen dalıyorsun ya. Nasıl biliyorsun? Kan çekiyor.
Be, beni biliyor fazla para ver harcamak istemediğimi. Sen hangisini seviyorsun? Karamel bak. Karamel mi?
Biliyorum ben sporcu adamım, fazla çikolata tüketmiyorum.
Ay çok. En son ne zaman gittin dese.
Hanım alışveriş yaparken biz de boş durmayalım. Sağa solu çekelim. Bunlar güzelmiş ya. yirmi euro. Güzel setmiş. Tahta kaşık. dokuz euro.
Şuradan kendime fıstık alayım ya. Fındık, fıstık.
Ne oldu? Hı. elli. Onu alayım buraları. Spora gitmesin zaten. Boş ver bana. On iki tane. Bunlar da böyle bir tane.
Kuru mama o herhalde.
Hmm. Bunu yemiyorlar ya. Şuradan.
Kuru mama yemiyorlar mı? O zaman yaş mama al.
Hmm. Nasıl kabız oluyorlar.
Islak mama.
Bu da, bunlar da mı kuru acaba? Değil mi?
Şu ne?
Yemiyorlar senin.
Ne işte?
Ama bunlar şey yani şeyler içinden iki tane var bunun.
Tamam al bize deneyelim bakalım. Ondan da doymuyorlar gerçi ama bir tanesini.
Es folgt eine Mitarbeiterdurchsage zweihundertvierzehn bitte zum Leergut Kundschaft zweihundertvierzehn bitte.
Aşkım bunlar için çok iyi diyorlar. Çok güzel yumuşatıyormuş bu. Bunu alak mı?
Belli olmuyor mu tişörtünden? Yumuşacık.
He yumuşacık. Bak hele pambık gibi.
Şu rengini bulsana. Şamotalak yapan yerine. Şu rengini bul. Çok güzel kokuyor.
Onun rengini mi bulayım?
Yok değil mi?
Şu ne?
Aa, aa, hadi. Değil mi? Onun arkasında. Ha, ama onu da veriyor. O da güzel kokuyor. Bir tane alalım. Hayat yani çalışıyor.
Evet, suyumuzu alalım. Bugün güneşten kavrulduk. Sıcakta çalıştık dışarıda.
Buzdolabı yok mu burada?
Buzdolabı mı?
Evet, kola
Var. Nerede gördüm ben ya? Bir yerde var. Orada var işte en başta.
Bir şey bulun.
Ne içiyorsun ki?
Kola falan.
Evet arkadaşlar, şimdi kasaya geldik.
Oh.
Evet arkadaşlar, dışarısı yanıyor.
Değil mi?
Memleket yanıyor. Harbiden acayip sıcak var ya. Bu nasıl bir şey ya?
on altı canım.
Hadi biz bu otuz otuz beş yazıyor. Bu Adana'dakiler ne yapıyor? kırk beş elli yazıyor. Düşünsene.
Ben içeri oturuyorum ha.
Neyse arkadaşlar, şunları
İçeceklerimizi alayım.
şunları arabaya yüklemem lazım.
Yüklemesi yumurtaları kırma.
Ne oldu bir sonraki videoda? Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Maça haydi görüşürüz.
Nasıl görüşmeleri?